Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, exocad iki nokta dört versiyonunda bize yollanmış bir S T L dosyanın taramasını yapacağız. Ayrıyeten tasarımını yapacağız. Tasarımı yapmadan önce e, projeyi kaydetmemiz gerekiyor. Kaydederken de yapacağımız dişleri seçiyoruz. Ardından da saklaya basıyoruz. Sakla dediğimizde direkt çıkıyor ve zaten bizde tarama programı olduğu için design'a giriyoruz. Design'da daha öncesinden ben bunu deneme amaçlı yaptım. Şu anda video çekmek için yapıyorum. Ee, daha öncesinden yaptığımız için görüntü dosyasını yükle çıkıyor. Fakat biz baştan başlayacağımız için sadece tarama verisini yükle diyoruz. Ardından çeneleri buluyoruz. İşlem yapacağımız çenelere burada olması lazım. Aynen. Burada yukarıda yazıyor zaten. Alt çene yükle bütün çene yazıyor. Sadece alt çene, işlem yapacağımız olan çeneyi yükleyeceğiz şimdi. Tekrardan bizi bir dosya açılacak ve üst çene yükle antagonist yazıyor. Antagonist dediği de karşıt olan çenesi. Yani kapanışı izleyebilmemiz için işlem yapmayacağımız, sadece kapanışına ve oklüzyonuna bakmamız için olan çeneyi yükleyeceğiz. Bu da üst çene. Direkt geliyor arkadaşlar böyle. Daha sonra buradan şöyle tam olarak doksan dereceden dişe tam doksan dereceden bakacak şekilde açısını belirleyip oryantasyonunu sağlıyoruz. Şimdi bizi direkt e, kole belirleme sayfasına attı. Fakat şurada şöyle göreceğiniz gibi delik var iki tane. Bu deliği kapatmamız lazım. Bunun için direkt uzmana tıklıyoruz. Daha herhangi bir kole çizimine falan başlamadan. E, antagonisti buradan şöyle kapatabilirsiniz. Sol tıklıyorum çeneye bir kere ve tarama veri editörü var. Buna girdiğimde tekrardan antagonist çıktı. Kapatalım. üç D veri editöründe e, çene üzerinde herhangi bir oynama yapmak istiyorsanız ya da herhangi bir delik varsa bunu kapatmanız için ideal bir sayfa. Buraları böyle sol tıka basılı tutarak yapıyorum. Seçtikten sonra sol tıka çift basıyorum ve buraların etrafını, bu deliklerin etrafını böyle e, boyadığını göreceksiniz. Bu boyama dediği şey bura, yani şu sarı olan alandaki bütün delikleri kapatacağı anlamına geliyor. Direkt delikleri kapata tıkladığımda burada orijinaline yakın bir şekilde delikleri kapattığını görebilirsiniz.
Tamam diyorum ve tekrardan sihirbaza geçiyorum. Sihirbaza geçtiğimde kole çizmemi istiyor benden. Kole çizerken dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Koleleri her zaman saat yönüne doğru çiziyoruz. Yani, e, işte atıyorum yirmi yedi yirmi altı numaralarımız, pardon otuz altı otuz yedi numaralarımız falan herhangi bir şekilde bir, e, çizmemiz gerekseydi ya da burada seçmiş olsaydık bu numaraları buradan başlamamız gerekiyordu ama saat yönünden geldiğimizde seçtiğimiz en yakın diş kırk üç numara. Bu yüzden direkt kırk üçten başlıyoruz. Ayrıca, e, koleyi çizerken True Smile yazan buradaki bu butona bir kere tıkladığımızda koleyi geçirmemiz gereken yer böyle beyaz grimsi bir renkte belli ediyor zaten kendini bize. Buradan düzelt çiz yazıyor ve buradan da manyetik hat çizimi yazıyor. Buna bir kere tıklayıp kapatıyoruz bunu. Ee, kapatmazsak hemen göstereyim. Şöyle oluyor. Çizdiğimizde kendine en yakın çizgileri, en yakın keskin noktaları referans aldığı için, e, bizim çizimimizi zorlaştırıyor. İstediğimiz yerleri çizemiyoruz. Bunun için temizliğe bir kere bastım ve manyetik hat çizimine tıklayıp kapatıyorum. Daha sonrasında buradan kolemi çiziyorum. Evet, kolemizi çizdik. E, kolemizi çizerken şunu da söyleyeyim. E, şu kısma dikkat etmemiz gerekiyor. Bir kere geri gelelim. E, buradaki çizdiğimiz kole ne çok aşağıda ne de çok yukarıda olacak arkadaşlar. Birazcık, e, bu orta kısım, yani prepare edilmiş dişi, diş ve cincivanın arasındaki kısımdan biraz ortalayarak geçmemiz gerekiyor. Çünkü burada, e, şu anda biz altyapı yapıyoruz dediğim gibi. Altyapı oturmayabilir dişe, çok havada kalabilir. E, prepare edilmiş diş hava alabilir, çürümeye sebep olabilir ya da cincivaya zarar verir çok fazla yüksek olursa. O yüzden bunu ortalıyoruz. Fakat şu anda ben de hızlı yapmaya çalıştığım için çok fazla detayına çalışmıyorum. E, çok fazla bir detay da göstermeyeceğim. Sadece hap bilgiler, ne yapabilirsiniz ya da işte programı kullanırken nelere dikkat edebilirsiniz. Bunlardan bahset-, bahsetmek istiyorum kısaca. O yüzden benim de hatam olabilir. Ee, izlediğiniz yerlerde benim de sıkıntılarım olabilir. O yüzden bunları Ee, birazcık göz ardı edin çünkü hızlı olmaya çalışıyorum ve size de daha kısa bir videoda canınızı sıkmak <laughs> istemiyorum. Yani videonun süresini uzatmak istemiyorum. O yüzden diyeyim. Ee, şimdi buradan kron dipleri ve sınırlarımız var. Bunları belirleyeceğiz ama öncesinde bu kırk üç numaranın giriş doğrultusu çok fazla e, lingual tarafına yakın, linguale böyle çapraz bir şekilde geliyor. Bu giriş doğrultusu biraz yanlış. O yüzden tekrardan uzmana tıklıyorum. Ve burada dişlerim tekrardan geldi. Burada kırk üç numaramı seçip giriş doğrultusuna basıyorum. Giriş doğrultusuna bastığımda dişimiz böyle biraz daha saydam çıkıyor. Ee, bunu şöyle yaptığımız zaman bakın kırmızı giriş doğrultusunun yanlış olduğunu gösterir bize. Şu şekil herhangi bir kırmızılık gözükmeyecek bir kıvama getirmemiz gerekiyor. Ayrıca şöyle kendinize doğru bu diş tam doksan derece, sadece bu dişe özgü ama tam doksan derece bakacak şekilde ayarlamamız lazım. Ee, ayarladıktan sonra güncel bakışı giriş ekseni olarak ayarla dediğimizde tam bu bakış noktasından ortasına bir giriş doğrultusu ekler. Ekledi gördüğünüz gibi oka basıyorum ve tekrardan sihirbaza geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi giriş doğrultusu değişti tamamen. Biraz daha ortalandı. Demin biraz daha böyle dışarı doğru eğikti. Şimdi biraz daha dik, biraz daha doksan derece olarak geliyor. O yüzden sıkıntı yok. Ee, bunlar detay arkadaşlar. Daha sonrasında daha detaylı bir şekilde programı yaparken daha detaylı neler yapıyorum, nelere dikkat ediyorum. Bunlar hakkında da video çekeceğim zaten. Ee, bunları orada gösteririm sizlere. Şimdilik bunlara ileri diyelim. Lingual bantlarımız var. Lingual bantlarımız şöyle göstereyim size. Buradan ben bir tıklama yaptığımda kırmızı ve mavi nokta olarak iki tane nokta belirtiyor bize. E, bu kronumuza, altyapı kronumuza şöyle bir e, basamak kazandırıyor diyebilirim. Bu basamak bazen lazım oluyor, bazen lazım oluyor. Ben genellikle kullanmıyorum. E, çünkü bir altyapı, altyapıda çok fazla lazım olmuyor. O yüzden direkt ileri diyorum. Geçtiğimde şimdi serbest biçimlendirmeye geldik. Buradan şu metal renginde detayları çok net bir şekilde göremediğim için True Smile'a tekrardan basıyorum ve sarı halinde daha detaylı e, oluklarını, çıkıntılarını, pürüzlerini daha detaylı görebildiğim bir görüntü elde ediyorum. Fakat bu çok e, pürüzlü bir yüzey ve kapşonumuz da çok pürüzlü olur. Bunun pürüzünü gidermek için buradan serbeste geliyorum.
Ekle çıkara bir kere basıyorum ve fırça boyutunu yükseltiyorum arkadaşlar. Ayrıca gücü de azaltıyorum. Burada e, bir altyapı, şu sarı olan hamurumsu diyeyim yani, bu kapşona biraz da ekleme yapacağız. Sadece basılı tutuyorum ve ekleme yapıyorum buraya. Gördüğünüz gibi büyüyor zaten. Daha sonrasında pürüzsüzleştir ve düzleştir var. Buna tıklayıp bu ekleme yaptığım yerlere tekrardan pürüzsüzleştir ve düzleştirden basılı tutuyorum. Ve gördüğünüz gibi buralar daha pürüzsüz bir hal aldı önceki haline göre. Ayrıca şurada kırmızılık bir şeyimiz çıktı. Ee, bu altyapımızın çok fazla ince olduğunu gösteriyor. Bunu biraz daha kalınlaştırmamız lazım. O yüzden ekle çıkara tekrardan basıp buralara sadece e, tıklayarak, basılı tutmadan tıklayarak böyle böyle buralarını gideriyorum. E, kırk üç numaramıza herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten pürüzsüz çıkmış. E, dediğim gibi hızlı yapmaya çalışıyorum. Şimdi dişlerimiz geldi. Dişlerimizi şöyle bir yapalım. İki tane metodumuz var arkadaşlar dişleri şey yaparken, e, altyapı haline getirirken bu ara gövdeleri. Birinci metodumuz, dişleri böyle normal istediğimiz gibi diziyoruz. Dizdikten sonra e, ileri dediğimizde adapte etten, adapte ettikten sonra şöyle bir derinlik kısmı geliyor. Derinlik bir nokta iki milim yazıyor. Uygulaya bastığımızda gördüğünüz gibi dişleri kendi otomatik olarak her yerinden orantısal bir şekilde küçültüyor. E, bu birinci tercihimiz. İkinci tercihimiz arkadaşlar, şöyle geri geldim. Şimdi bu dişimizi biz direkt buradan böyle kendimiz küçültebiliriz. Tam bir e, altyapı formu verebiliriz. Şöyle yaptığımızda tam bir altyapı oluyor. Hatta şuralardan biraz daha böyle uzatalım. Uzattığımızda şöyle bir altyapı formuna formunu elde ediyoruz. E, oklüzyonumuz da tamam. Gördüğünüz gibi dişe e, oklüzyondaki mesafesi de bu kadar oluyor. Altyapı için ideal bir altyapı oluyor. Ben bazı durumlarda bunu tercih ediyorum. Siz de bunu tercih edebilirsiniz. E, serbest biçimlemeye geldik. Serbest biçimlemede bu dişlere herhangi bir şekilde istediğimiz gibi düzeltme yapabiliriz. Örneğin altyapılarda genellikle bu fissür ve oluk, dişin içindeki oklüzyon kısmındaki e, yapılar, marjinal sırtlar falan çok fazla keskin hatlı olmaması gerekiyor. Biraz daha yumuşak hatlı olması lazım. O yüzden serbestten yine pürüzsüzleştire girip buralara basılı tutup buradaki derin hatları böyle Biraz da alıyorum, törpülüyorum ki üstüne porselen tepiminde daha bize zorluk çıkarmasın ya da e, bunu lazer sinterden çıkartırken herhangi bir çatla ya da kırığı olmasın. Böyle biraz pürüzsüzleştirdikten sonra şu kısımları da alalım. Şöyle bir altyapımızı elde etmiş olacağız şimdi. Tekrardan ileriye tıkladığımda diş etine adapte et kısmına geldik. Bunun amacı nedir? Şöyle göstereyim. Dişleri bize normal verdiğinde altta kalıp bir şekilde dişin kalan kısmı gingivanın altına taşar arkadaşlar. Bunu engellemek için de diş etini sıfır milime ayarlayıp diş etine adapte ete tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi burada gingivadan taşan kısımları tamamen kendinden aldı. Hatta S'ye bastığımızda bu alt çalışma yaptığımız çeneyi kapatabiliriz. S'ye bastığımızda da gördüğünüz gibi gingivadan taşan bu şeyler de e, bu dişimizin formu gingivaya göre şekilleniyor alt kısmı da. E, tekrardan ileri diyelim. Tekrar S'ye basıp açalım. E, biz zaten bu dişleri dizerken kendiliğinden küçülttüğümüz için, normal programdan değil normal bir şekilde küçülttüğümüz için derinliği sıfıra çekip uygulaya basıyoruz bir kere ve ardından ileriye diyoruz. İleri dediğimizde bize tekrardan bir serbest biçimlendirme verdi. Daha sonrasında işlem yapabilmemiz için farklı bir şekilde. Buradan tekrar serbeste basıp tekrar pürüzsüzleştire geliyorum ve S'ye basıyorum. Alt çeneyi kapatıyorum. Çünkü burada burada gingivaya temas eden kısımlar biraz daha böyle e, şey duruyor. E, keskin hatla duruyor ve bu gingivaya zarar verebilir. Diş eti kanamasına yol açabilir. O yüzden basılı tutup köşelerini biraz daha böyle pürüzsüzleştiriyorum. Biraz daha böyle sert geçişlerini düzeltmeye çalışıyorum. Tekrardan S'ye bastığımda gördüğünüz gibi biraz daha böyle e, yumuşak bir geçiş elde ediyoruz. Tekrardan ileri diyorum. Ve şimdi bize konektörlerimizi veriyor. Konektörlerimiz için de buradan direkt tutup bunu aşağıya doğru yaptığımda kendi zaten otomatikmen nereden bağlanacağını seçiyor. Biraz daha e, bukkal ve yani normalde posterior dişlerde çok da önemli olmuyor aslında köprü çünkü gözükmüyor ama e, genellikle estetiğe önem verme açısından e, konektörleri biraz daha lingual tarafa daha yakın vermemiz e, dış taraftan görünümünde estetiğinde bozmaz, öyle söyleyeyim. E, bunları böyle ideal bir konuma yerleştirdikten sonra S'ye e, serbeste alıyorum. Serbeste geldiğimde de burada Serbeste geldiğimde de burada bizim konektörlerimizin kalınlığını ve inceliğini gösteriyor. Şurada da bizim bir e, pusulamız var. Öyle söyleyeyim. E, renklere göre sarı ve kırmızı sınır uygunlukta oluyor. Mor ise çok ince oluyor. Fakat e, sınır uygunlukta olan sarı ve kırmızılar dahi e, çıkarken ya da bunun dökümünü yaparken çok kırılmaya müsait olabiliyor. O yüzden bunları şu gördüğünüz gibi ortadaki yeşil topların üstünde mavi var. Maviden çektiğimde daha da kalınlaştığını göreceksiniz. Şuradan da biraz kalınlaştıralım. Bunları kalınlaştırdıkça renkleri kırmızıdan sarıya, sarıdan yeşile, yeşilden de maviye dönecek yavaş yavaş. Böyle yaptığımızda süper oldu. Şu an kalınlıkları bana göre ideal bir boyutta. Ee, şurada biraz da sarılık var ama çok da önemli değil. Şöyle yaptığımızda gidecektir zaten. Şimdi ayrıca şu çenenin alt kısmına gelelim. Çenenin alt kısmında gördüğünüz gibi burada ve burada bir tane taşmalarımız var. Bu taşmaları bizim engellememiz lazım. Çünkü bu şeyi aldığımızda, bu, bu yaptığımız tasarım çıktısını aldığımızda, alçıya koyduğumuzda oturmayacak. E, hastaya, hastanın ağzına taktığımızda da cincivaya baskı yapacak ve bu da yine cinciva için kötü bir şey olacak. O yüzden tekrar S'ye basıyorum. Önce temas eden yerleri belirleyeyim. Şu kısım. S'ye bastığımda şu toptan biraz daha aşağıya doğru çekeceğim. Şöyle yukarıya doğru pardon. Ve tekrar S'ye basıp açayım. Hala temas ediyor. Bunu temas etmeyene kadar yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bu çünkü önemli bir şey. Bakın şu an temas etmiyor. E, fakat yine kırmızıya bulandı rengimiz. Şuralardan şöyle biraz daha çektik mi? Yeşil oldu. Yeşil bizim için idealdi dediğim gibi. Ee, şuraya bakalım. Şurada da bir temas eden noktamız vardı. Şu nokta birazcık daha böyle aş-, yukarıya doğru gelmesi lazım. Şöyle yapalım. Şu iki noktadan. Tekrar S'ye basıp çenemizi açalım. Tamam, temas etmiyor. Çizgi gözüküyor ama herhangi bir temas olmadığı için herhangi bir problem yok. Ve bunda sarı olduğu için şu toplardan çekip yukarıya doğru rengini tekrardan optimal olacak bir düzeye ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra ileriye tıklıyorum ve bize tamamen tamamlanmış olan halini veriyor. Şöyle göstereyim. S'ye, ha, kendi bastı zaten. Şöyle baktığınızda Bu bizim tamamlanmış bir altyapımız oluyor. Bu altyapının üstüne daha sonrasında tesviyede pürüzleri alınıyor. Tekrardan çıktığında makine pürüz bırakabiliyor çünkü. Ardından porselen alınıyor ve diş tamamlanmış bir şekilde hastaya veriliyor. Bu bir altyapı. Zaten altyapı yaptık biz. Ee, ben de şu anda da zaten bu programı kendi bilgisayarıma yaklaşık bir yıldır kurdum. Bir yıldır aktif olarak ilgilenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Benim de yanlışlarım olabilir. Ee, kendim öğrenirken aynı zamanda size öğretmeye çalışıyorum. Benim bir yanlışım olduysa yorumlara yazın ya da herhangi bir şekilde dataya, bu taranmış verilere ihtiyacı olan arkadaşlar varsa e, yine bana mailden ulaşabilirler. Onlara da yardım edebilirim. E, bu meslek hakkında çok fazla bir bilgi gezmiyor sosyal medyada. E, yapılmıyor yani. Ben bunu yapmaya çalışacağım. Daha çok bilgi vermeye çalışacağım sizlere. Daha çok e, içeriklerle karşınıza çıkmaya çalışacağım. E, elimden geldiğince bu tasarım programlarını tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi hatam varsa affola, hızlı yapmaya çalıştım. Mükemmel bir görüntü elde edememiş olabilirim. Ya da bilen abilerim, bilen teknisyen abilerim daha iyisini yapabileceğini düşünebilir. Tabii ki de haklılar. Daha iyisini yapabilirler. Çünkü dediğim gibi ben de daha yeni girdim bu işe. Yaklaşık bir yıl oldu. Ben de elimden geldiğince üstüne koymaya çalışıyorum. E, hepinize teşekkür ederim. Abone olup destek olursanız sevinirim. Tekrardan e, detay bilgileri, yani atıyorum S T L'i programa nasıl yükleyebiliriz ya da projeyi nasıl kaydedebiliyoruz tasarıma diye kısa kısa böyle hap bilgiler şeklinde çok sıkmayan videolarda onları da paylaşacağım arkadaşlar. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.